Hem Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, hem Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Arıkan ve diğer partiler aslında bir araya gelip de çok güçlü bir konuma gelebilirler. Yani bütün o ufak partiler, irili ufaklı 10 parti, 12 parti birlikte bir güç oluşturabilirler. Etkileyici olurlar, belirleyici olurlar. Hükümette etkin sözleri geçer. Yeniden Refah Partisi, Zafer Partisi, Deva Parti, Gelecek Parti, Saadet Parti, İşçi Partisi vesaire sol birleşmeyebilir ama aslında onlar da birleşebilir. Aslında masaya yumruğu vurabilecek bir etkin güce %15'lere en azından gelme ihtimalleri yüksek olabilir. Yani ne düşünürler, ne yaparlar bilemem. Hepsi ayrı ayrı çıkıyor. Kendisi güçlü gibi konuşuyorlar boyun. Aslında yani çok güçlü olmadıkları halde güçlü bir lider havası veriyorlar.